Tombiş, Onur, ne yapıyorsunuz burada?
Göğe amca git buradan. Allah gol atamadı ha.
Dur ya dur, futbol oynuyoruz burada.
Ezik ezik.
Ya futbol mu oynuyorsunuz? İyi tamam bakalım. Ben dışarı gidiyorum. İstediğiniz bir şey var mı sizin?
Ya yok Göğe amca git şuradan ya. Bizim oyunumuzu bozuyorsun ya. Zaten top oynuyorsun ya.
Yok hadi git hadi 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 iş oyun oynuyoruz burada ya. Ya Tombiş sen daha niye topu havuza kaçırdın? Getirsene topu ya.
Ya sen kaçırdın sen kaçırdın ben kaçırmadım.
Bak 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 ben kalede değilken atıyor.
Gol.
Ya çekil çekil.
Ezik ezik.
Bak yine kaçırıyoruz ya.
<laughs> Tam kavga etmeyin. Hadi neyse ben sinemaya gidiyorum. 1-2 saate gelirim. Hadi görüşürüz.
Ya hadi gitme artık gitme.
Tamam Gürol hadi hadi git artık ya.
Tamam lan tamam lan.
Oyunumuzu bozuyorsun ya.
<laughs> Tamam sinirlenmeyin. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar evden çıktım. Ama tabii ki de sinemaya gitmedim. Yalan attım çalışkan ailesi. Bugün arkadaşlar evsiz adama dönüşeceğim ve Tombiş ve arkadaşı Onur'u arkadaşlar bugün 24 saat boyunca evsiz olarak trolleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kendime böyle evsiz yeri yaptım. Bence arkadaşlar Tombiş ve arkadaşı hiçbir şekilde benim dönüştüğümü anlamayacaklar. O zaman hazırsanız şimdi dönüşüyorum. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi evsiz adama dönüştüm. Şuna baksanıza. <laughs> Arkadaşlar kafam kel oldu. Böyle sakallarım çıktı. Ve sonra arkadaşlar üstüm başım da yırtık. Vallahi ben hiç şekilde anlamayacaklar. Neyse bakalım o zaman şimdi onların yanına gidelim ve onları trolleyelim.
Hadi bak Tombiş şimdi sana nasıl gol atıyorum gör. Hadi tut tut.
Ya dur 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 top oynamayı. Aklıma fena bir şey geldi kanki.
Ne geldi aklına?
Ben şimdi telefonu eve kızları çağıracağım. Hazır Göğe amca evde yokken bence bütün kızları buraya getirebiliriz. Takılırız vallahi. Alem yaparız oğlum. Çok güzel olmaz mı lan?
E peki Gürol görürse ne olacak kızları burada? Vallahi Gökçe de çok kızar vallahi ikimizi de döver.
Ya oğlum bir saat 2 saate gelmez o. Gel gel hadi kızları çağırıyorum ben. Hemen şöyle arayalım bakalım kızları şöyle. Arayalım bakalım. Alo Fatma nasılsın bakalım aşkım, iyi misin? Ay efendim Tombiş. Ya şey diyeceğim, bugün evde benim parti var. Arkadaşlarını bütün herkesi toplayıp bize gel, tamam mı? Arkadaşım da var benim burada evde. Takılırız hep beraber. Tamamdır o zaman Tombiş, bütün kız arkadaşımı toplayıp size geliyorum. Parti var. Aynı öyle yavrum. Hadi bakalım bekliyorum seni.
A few moments later.
Hadi bakalım kızlar, dans dans. Onu hadi bakalım oğlum dans et kanki. Ben de sana şöyle para atayım. Hadi bakalım oh kıvır kıvır kıvır. Oh bakalım oh oh. Oynama çıkıdım çıkıdım. O ne? Oynama çıkıdım çıkıdım. O ne?
Allah Allah ya, bu evden gelen müzik sesleri de ne böyle? Neyse bakalım hadi kapıyı çalalım. Kapıyı açar mısınız? Kapıyı açar mısınız?
O ne? Ana amcacığım sen de kimsin ne bakayım, ne oldu?
Şey diyeceğim, ben evsiz fakir birisiyim. Karnım çok acıktı. Acaba evinizde yiyecek bir şey var mı?
Ana kıyamam sana ben. Tam bir dakika amcacığım, bir dakika bekle. Onu kanki bence ne yapalım biliyor musun, bunu içeri alalım ya. Oğlum yazıklı adam, hem kızlar var bak, kızları görürse adamın gönlü gönlü açılır. Hem ona yemekte ve yiyeceği yardım ederiz, ne diyorsun ne he? Söyle bakayım.
Oğlum içeri alırsak ya eşyaları falan alıp götürürse buradan ya da önemli eşyaları çalarsa ne olacak? Bence almayalım içeri ya.
Ya oğlum çalmaz ya. Çalmaz hadi içeri götürelim bak bak. Oğlum sevap içeceğiz, hadi götüreyim ya onu içeri.
Ya demek ki siz beni istemiyorsunuz. Ben gidiyorum o zaman.
Yok yok dur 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 bekle bekle.
<laughs>
Bir Tombiş'le konuşalım ha, karar vereceğiz şimdi bekle. Gel bakayım bir Tombiş buraya gel.
He şöyle bakayım, şöyle ne var?
Valla.
Vallahi ben sana söyleyeyim, bu ev benim evim değil. Sen yaşıyorsun burada. Eğer bir şey çalınırsa ben mesuliyet falan kabul etmem. Tamam mı?
Ya tamam merak etme merak etme, hadi içeri götürelim bakalım onu.
Tamam tamam hadi gel. Gel alıyoruz seni.
Tamam teşekkür ederim bakalım. Ha?
Rica ederiz. Kapat kapıyı Tombiş.
Ha, bunlar da ne böyle? Arkadaşlar emme kızları doldurmuş bunlar. Bunlar da ne böyle ya burada?
Hadi hadi oynayalım.
Dans dans hadi bakalım, oynama şıkıdım şıkıdım, oynama şıkıdım şıkıdım.
Oh! Paralar gelsin, paralar paralar. Oh!
Arkadaşlar şunlara baksanıza, ben evde yokken eve bir sürü kız atmışlar. Ulan var ya siz döveceğim lan ben. Döveceğim lan sizi.
Şöyle toplayayım paraları.
Siz niye eve kız atıyorsunuz?
Ana! Amcacım sana ne ya, burası benim, sen niye karışıyorsun?
Ayşe arkadaşlar benim fark ettirmem lazım.
Abi sen niye karışıyorsun ya?
Günah günah yani bu kadar böyle eve kız getirmek, anlıyor musunuz? O yüzden yani dedim ben.
Doğru diyorsun amcacım vallahi yani. Aslında amca doğru söylüyor, yani kız evden kovsak mı ne diyorsun?
Doğru, evet evet Tombiş. Tamam, ne yapalım, kovalım mı o zaman kızları evden?
Bence kovarım, günah la günah.
Tamam.
Evet günah. Hadi de evden kovun kızları. Hadi yürüyün lan evden.
Tamam. Hadi kızlar.
Hadi yürü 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 yürü.
Hadi hadi evinize. Hadi gidin artık hadi.
Ay ne oluyor be, ne oluyor?
Parti bitti. Parti bitti. Hadi evlere.
Ay ne parti bitmesi, daha yeni geldik biz aşko.
Yok yok biz istemiyoruz parti falan hadi.
Abi istemiyoruz istemiyoruz, günah günah.
Hadi hadi.
Hadi bakalım yürü eve yürü eve, hadi hadi hadi.
Hadi gidin. Hadi gidin.
Hadi yürüyün yallah yallah beyden yallah. Tamamdır hepsi gitti. Tamamdır çocuklar, o zaman bakalım. Size ben şey göstereceğim. Evimi göstereceğim. Hazır mısınız bakalım?
O ne?
Tamam göster.
Evini mi göstereceksin amcacığım sen bize?
Evet bakın kaldığım yeri size göstereceğim. Gelin gelin beni takip edin.
Anne amcacığım senin evin mi vardı la?
Tombiş. Tombiş gel bakayım bir. Bu bizi oraya götürüp kesmesin ya.
Ya oğlum ne kesmişsin, saçma sapan konuşma ya. Kafasız yürü la bakayım.
Ya ne vuruyorsun? Tamam be. Tamam hadi gidelim hadi.
Ne oldu ne oldu, bir sıkıntı mı oldu yoksa çocuklar?
Yok yok amca bir sıkıntı olmadı. Göster bakalım evini.
Bakın burası görmüş olduğunuz gibi benim evim. Burada ben yatıyorum böyle akşamleyin. Burada uyuyorum. Nasıl ama evim güzel değil mi? Şuna baksanıza, çok rahat bir yatağım var.
O ne?
Ya.
Amcacığım sen burada nasıl uyuyorsun valla ya? Çok kötü ya burası, çok kötü kokuyor.
Ama bak siz ayıp ediyorsunuz ama siz bana bak böyle üzülüyorum ben ama.
Harbiden sen nasıl kalıyorsun? Yok yok kötü bir şey demedik.
<laughs>
Biz sana yardım edeceğiz de.
Nyam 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 nyam.
Sen nasıl kalıyorsun burada?
Oh bedava kola. Nyam nyam nyam.
Geceleri üşümüyor musun? Kapısı bile yok çadırın ya.
Bedava kola bedava kola.
Baksana şuna.
Sen benim kolamı mı içiyorsun tombiş?
Nyam nyam nyam.
Ya tombiş.
Abi. Nyam nyam nyam. Ya şey.
Dur bir kolayı da.
Ya ama orada bedava kola vardı ya.
Koladan bir uzak dur tombiş ya.
Hem sen benim adımı nereden biliyorsun amcacığım? Sen benim Tombiş olduğumu nereden biliyorsun?
Ha şeyden doğru biliyorum. Demek kızlar sana tombiş diyor diye o yüzden yani dedim ben.
He anladım.
İşte yani burası benim kaldığım yer. Neyse bakalım. Size benim bir sürprizim var, tamam mı? Siz beni burada bekleyin. Ben hemen 5 dakikaya geliyorum.
O ne? 5 dakikaya mı geliyorsun?
Tamam tamam bekliyoruz.
Aynen siz beni burada bekleyin, hemen geliyorum ben. Arkadaşlar şimdi onlar bizi orada beklesinler.
Tam dur tombiş hemen gelecek zaten.
<laughs> Şimdi arkadaşlar ben de gideceğim. O sırada evin içine gireceğim. Bakın görüyorsunuz mu arkadaşlar ya? Tombiş o kadar evi emanet ediyorum arkadaşlar. Gitmiş kapıyı açık unutmuş. Bir de evsiz adama teslim ediyor evi. Neyse bakalım ben de gideceğim arkadaşlar. Evdeki bütün eşyaları çalacağım onları hazır oradayken. <laughs> Bundan sonra akıllanırlar umarım eve yabancı birisini almamadıklarını. Şöyle arkadaşlar şu kitaplıkları da alalım bakalım şöyle. Tamamdır bunları aldık. Oo koltuklar koltuklar arkadaşlar. Koltukları da alalım bakalım şöyle. <laughs> O süpürge seti. Süpürge de alalım arkadaşlar. Oo buzdolabı. Şu buzdolabını da alalım. Oh yemekleri alalım bakalım şöyle.
Arkadaşlar Tombiş var ya buraya bir gelecek. Sonra boom çıldıracak. O futbol topu da var arkadaşlar. Tombiş'in en sevdiği şey futbol topu. O yüzden hemen şöyle şunu da alalım bakalım. Şu topu da arkadaşlar şöyle dışarıya atalım bakalım, tamamdır. Şimdi gideceğim arkadaşlar, Tombiş'in odasındaki bütün her şeyi de alacağım. Onları da çöpe atacağım ve sonra arkadaşlar onların yanına gideceğim. Hemen şöyle bilgisayarını alalım arkadaşlar Tombiş'in. O oyuncak kutusu. <laughs> Onu da alalım. Tamamdır. Şimdi hemen arkadaşlar şunları gidelim şöyle. Bahçeye atalım şunları, şöyle gidelim bakalım şöyle. Evet tam da buraya arkadaşlar atalım bakalım şunların hepsini şöyle şöyle şöyle. Hop tamamdır. Evet bütün her şeyi dışarı attım arkadaşlar. Tombiş burayı görünce var ya çıldıracak. <laughs> Şimdi onların yanına gitmem lazım.
Ya Tombiş.
Hadi bakalım şöyle gidelim.
Tombiş hala gelmedi bu ya. Nereye gitti?
Ya vallahi anlamadım, bilmiyorum.
Nereye kayboldu?
Selam, ben geldim çocuklar. Size sürpriz getirdim.
O ne? Ne getirdin ne amcacığım? Neredesin sen 10 dakikada ya?
Aa, o ne?
Size yemek getirdim. Alın bakalım. Bak çöpten size patates buldum.
Hani bakayım. Bu çürümüş patates.
Ey, bu ne be böyle? Al bunu, bize bunu hediye olarak mı gösteriyorsun bir de?
Ya ne yani ya? Ben böyle karnımı doyuruyorum ama yani.
Anne kıyamam amcacığım, bak burada kurabiye ve azıcık bir şey. İstiyorsan gel bizim evde de yiyebilirsin.
Hı.
Ha, sizin evde yiyeyim o zaman, öyle mi?
Evet amcacığım, o yeni mi ya? Çok kötü değil mi o?
Yo değil, hatta bakıyorum ben şimdi.
Midem bulandı benim ya.
Oo yedim vallahi ya.
Ay Allah seni beni vermesin amcacığım ya. Zaten leş gibi kokuyorsun.
Ya Tombiş bir şey diyeceğim. Tombiş benim midem bulandı çok ya.
Ya evet ya, benim de bulandı vallahi Onucuğum. Neyse bakalım, hadi gel onu eve çağıralım. Adamın karnı doyuralım. Baksana herif çöpten yemek yiyor vallahi ya.
Tamam. Aynen bence de yazık ya.
Yaşlı amcacığım, istiyorsan sen gel bize bak yemek ye. Bize çok güzel yemekler var buzdolabında.
Ha güzel yemekler var demek ki buzdolabında.
Evet hadi gel bakalım.
Hadi gidelim bakalım o zaman.
Hadi gel bak bir sürü yemek var içeride.
Ana onu kapıyı açık unutmuşsun ya, ben senin kafana tüküreyim ya.
Ne?
Kapıyı nasıl açık unutuyorsun ya sen?
Merhaba, evet geldim.
Ana Onur buzdolabı nerede? Ulan buzdolabı nerede?
Lan buzdolabı yok.
Ulan buzdolabı yok burada.
Dur dur bekle bekle içeri bakıyorum. Eşyalar da gitmiş. Tombiş bilgisayarım falan yok.
Ulan nerede bilgisayar falan?
Oğlum hırsız girmiş lan eve.
Ulan televizyon yerinde mi? Televizyon orada mı? Televizyon var mı orada? Onu bak. Ana o televizyon da yok.
Yok yok televizyon da gitmiş. Televizyon da gitmiş.
Ulan koltuk da yok.
Tüh, nereye gitti çocuklar onlar ya?
Sen mi çaldın yoksa doğru söyle.
Ya ben niye çalayım, manyak mısınız siz?
Sen mi çaldın evdeki her şeyi?
Ya ana.
Doğru söyle sen çaldın bence. Tombiş gel gel bu çaldı bence bu çaldı.
Göğe amca beni mahvedecek. Ulan sen mi çaldın yaşadım, sen mi çaldın?
Sen çaldıysan söyle çabuk.
Durun durun. Tamam tamam durun, özür dilerim ya. Ben bir şey çalmadım ya. Ben evsizim, fakirim diye niye her şeyi benim üstüme atıyorsunuz ki?
Ya oğlum.
Emin misin?
Kim çaldı o zaman onu? Kim çaldı? Göğe amca beni mahvedecek. Koltuk takımına gitti. Televizyon gitti.
Ya bilmiyorum Tombiş bilmiyorum ya nereye gitti?
Buzdolabı gitti.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz mu? <laughs> Nasıl da hemen benden şüphelendiler. Şimdi arkadaşlar birazcık da onlara ajitasyon yapacağım. İyi izleyin. Neyse siz benden şüpheleniyorsunuz. O zaman ben de bu evden gidiyorum, tamam mı?
Ne? Neye gidiyorsun amcacığım?
Herkes benden şüpheleniyor ya.
Ya nereye gidiyorsun?
Ben fakirim evsizim diye herkes benden şüpheleniyor.
Tombiş gidiyor bu.
<laughs>
Ana boş ver onu, giderse gitsin, çok da umurumda sanki ya. Aman boş ver ya.
Şunlara bakın arkadaşlar ya, umurunda bile olmadılar. Oğlum var ya, ben şimdi size gününüzü gösteririm lan. Bekleyin bakalım siz. Arkadaşlar şimdi bunların evine gizlice gireceğim. Hemen şöyle merdivenleri koyalım bakalım.
Hadi gel bakalım onu, başladı bir sene futbol oynayalım.
Oğlum top yok.
Allah, bunlar arkadaşlar bahçe çıktı.
Top yok.
Ne? Top mu yok? Hani nerede top? Ana! Onu topu çalmışlar ya.
Ya oğlum. Ya topumuzu da bile çalmışlar ya. Bari topu çalmasaydınız. Bu ne böyle ya?
O ne yapacağız oğlum ya, neyse.
Of.
Hadi gel bakalım içeride oturalım artık, yapacak bir şey yok ya.
Ya bilmiyorum Tombiş.
Of ya, bu işiz nerede ya?
Ya Tombiş ne yapacağız ya?
Nerede bu işiz?
Oh, güzel arkadaşlar, bunlar bahçeden de gitti. <laughs> Bunların bayağı bir morali bozuktu arkadaşlar. Toplarını çaldım, bilgisayarlarını çaldım. Güzel güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle hop eve gireceğiz. Şöyle camı açalım bakalım şöyle levyeyle, tamamdır. Şöyle kapatalım geri. Bakalım onlar nerede acaba? Şöyle gizlice kapıyı açalım bakalım. Bakalım şöyle tuvaletteler mi? Yok arkadaşlar, tuvalette yoklar. Peki şöyle Tombiş'in odasına bakalım. Tombiş'in odasında da yoklar.
Ya o ne, düzgün atla ya, düzgün atla.
Aa, onlar orada oyun oynuyor.
Atlıyorum ki düşemiyorum, düşmüyorum, düşmüyorum.
Tamam güzel arkadaşlar.
Ne oldu?
Onlar orada oyun oynasınlar.
Hadi ben eğildim Tombiş, gel.
Ben de şimdi arkadaşlar onlara bir tane uyutucu bomba atacağım. Bu bomba arkadaşlar uyutuyor. Böyle etrafı arkadaşlar duman saçıyor ve o dumanı koklayan kişiler uyuyor. Hazır mısınız bakalım şimdi? 3, 2, 1. Hop atalım bakalım şöyle.
Ana! O ne, bu da ne?
Bu ne? Bu ne?
<laughs> Ana!
<coughs>
Onu uykum geliyor benim. Uykum geliyor.
Tombiş.
Arkadaşlar solumamam lazım vallahi dumana. Eğer solarsam ben de uyuyabilirim. Şöyle duman geçsin bakalım. Şöyle gidelim bakalım yanlarına doğru uyumuşlar mı? Aa, arkadaşlar şuna baksanıza. Onur yerde yatıyor uyuyor. Tombiş de uyuyor şu anda.
Mi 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 mi. Mi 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 mi.
<laughs> Şimdi arkadaşlar onlara efsane şaka yapacağım.
A few moments later.
Ya onu yazık ettim, doyma beni ya. Gel aç bana da ya. Ben de uyuyorum. Ana bu yaşın neresi? Nereye geldik? Onu kalk onu. Denizin ortasındayız şu anda.
Ne oldu?
Etrafa bak, görüyor musun?
Oğlum nasıl geldik buraya biz Tombiş, nasıl geldik?
Ya ne bileyim ben, ne bileyim. Ana yardım edin. Yardım edin. Kimse yok mu?
Ya yardım edin, yardım edin.
Ona, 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 ona.
Aa, batıyorum. Aa.
Elimi tut onu, elimi tut. Elimi tut onu gel. Elimi tut, elimi tut.
Çıkamıyorum, çıkamıyorum.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü?
Aa.
Onları gittim denizin ortasına koydum uyudum. <laughs> Ben hiç çok komik oldu. Neyse bakın canım alem. O zaman biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsindir arkadaşlar.
Ya onu tut elimi, bir tutamadın ya.
Bak hala arkadaşlar orada denizden çıkmaya çalışıyorlar. Onlar orada dursunlar, takılansınlar. Solda ve sağda çıkanları tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Bakın solda ve sağda video var. Tıklayın onlara da, tıkla tıkla. Bakın arkadaşlar solda ve sağda çıkanları lütfen tıklayın. Tıklamazsanız eğer çok büyük ayıp edersiniz. O videolarda bekliyorum sizi. Hepinizi öpüyorum. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.